Merhaba arkadaşlar, ben Rabia Akdeniz. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte e, su sensörünü yapacağız. Sıvıyı arkadaşlar e, bunu sensörümüzü kullanırken ekranda tehlike yok ve e, su baskını mesajını verdireceğiz. Yani suya bastığımızda su baskını mesajı verecek, çıkardığımızda tehlike yok mesajı yazdıracak. Elimizde olan malzemeleri tanıtayım size. Bir tane Arduino Uno kartım var, L C D ekran var, I two C'm var. Bir tane sensörüm var gördüğünüz gibi. Bir tane e, şöyle breadboard'um var ve e, jumper kablolarım var arkadaşlar. Bu şekilde ben bağladım. Arkadaşlar yine I two C'yi şöyle gördüğünüz gibi karşılıklı yerleştirdim ekranla birlikte. I two C'nin G N D'sini e, eksiye bağladım. V C C'sini artıya bağladım kabloyu. Daha sonra şöyle göstereyim. S D A arkadaşlar şuradan çıkıyor. Ve e, S C L. S D A'yı ben A dört ve A beşe bağladım arkadaşlar. Daha sonra şunu gösteriyorum hemen sensörümü. Sensörümdeki arkadaşlar bir dakika. Şöyle S yerine A sıfıra taktım. Artı yerini breadboard'da e, artı kısmına takıyorum. Eksi yerini de eksi yere takıyorum. Daha sonra atlama kablom ile e, hepsini buraya bağladığım için atlama kablom ile birini G N D'ye birini de beş volta gönderiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi tehlike yok yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu suya takacağım. Suyun içine koyacağım yani. Evet arkadaşlar, şu anda su baskını gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kodlarım bu şekilde. Evet arkadaşlar, projemiz bu kadardı. Farklı projelerde görüşmek dileğiyle.